Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'den Yunanistan'a ultimatom. Ya anlaşmaya uyun ya da gereğini yaparız. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu basın toplantısında konuştu. Çavuşoğlu silahsızlandırılmış adalarda tatbikat yapan Yunanistan'ın tutumunu eleştirerek "Rüzgar eken fırtına biçer, barışı istemiyorsan biz de gereğini yaparız" dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu basın toplantısında konuştu. Çavuşoğlu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Yunanistan olumsuz adımlar atıyor. Bizim buna karşı sessiz kalmamız mümkün değil. Silahsızlandırılmış adaların ihlalinden Yunanistan'ın vazgeçmesi lazım. Yunanistan ya geri adım atar ya da biz gereğini yaparız. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir gece ansızın demesi bu. Bize yönelik tehditlere sessiz kalmamız mümkün değil. Gereken adımı hem hukuki zeminde hem de sahada atmaya devam edeceğiz. Rüzgar eken fırtına biçer. Barışı istemiyorsan biz de gereğini yaparız bir gece ansızın. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.